Geriye doğru hareket ettirdiğinizde oturur pozisyona gelecektir. Şarj cihazının metal uçlu olan soketini joystick'in alt kısmında bulunan şarj giriş yuvasına takabilirsiniz. Enerji kablosunu şarj cihazı üzerinde bulunan yuvaya taktıktan sonra diğer ucundaki fişi elektrik prizine takınız. Şarj cihazı üzerinde bulunan açma kapama anahtarını açık konuma getiriniz. Anahtarı açık konuma getirdiğinizde şarj cihazı üzerinde kırmızı ve sarı ışık yanacaktır. Kırmızı ışık şarj cihazının çalıştığını gösterir. Sarı ışık akünün şarj olduğunu gösterir. Aküler dolduğunda ise sarı ışık yeşile dönecektir. Yeşil ışık yandığında şarj cihazının anahtarını kapalı konuma getirip şarj soketini akülü tekerlekli sandalyeden çıkarabilirsiniz. Joystick'in açma kapama düğmesine bastığınızda ışıkları yanmıyorsa akü bağlantılarını kontrol ediniz ve akü kutusu üzerinde bulunan termik sigortanın üzerine 2 saniye basılı tutunuz. Yan desteklerin vidasını gevşeterek yerlerinden çıkarınız. Sırt kısmının sabitleme vidalarını gevşetiniz. Kolçakları yukarı doğru kaldırınız ve yerinden çıkarınız. Demonte olan akülü tekerlekli sandalyenizi rahatlıkla taşıyabilirsiniz. W129 ayağa kalkabilen akülü tekerlekli sandalyenizi sağlıklı günlerde kullanmanızı temenni ederiz. Wollex'i tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Sandalye, koltuk yan destekler ve şarj cihazı çıkmaktadır. Tekerlekli sandalyenin kurulumuna başlarken öncelikle sırt kısmını yerlerine takıyoruz ve vidalarını sıkıyoruz. Kolçakları aşağı doğru indiriyoruz. Koltuğun yan desteklerini yerlerine takıyoruz ve sabitleme vidalarını sıkıyoruz. Joystick'in kullanıcıya göre boy ayarlarını yaparak sabitleme vidasını sıkınız. Akü kutuları üzerinde gelen kabloyu güç dağıtıcısı üzerindeki yerine takıyoruz. Joystick ve motor bağlantılarını kontrol ediniz. Farların enerji bağlantısını yaptıktan sonra açma kapama anahtarına basarak açabilirsiniz. Ayak basma yerinin bağlantı yerlerinde bulunan vida direklerinin yerlerini değiştirerek kullanıcıya göre boy ayarı yapabilirsiniz. Koltuk açısını ön teker maşasında bulunan vida direklerinden ayarlayabilirsiniz. Sırt kısmının arka bölümünde eşyalarınızı koyabileceğiniz kapaklı cep bulunmaktadır. Manuel kullanımlarda motor frenlerini pasif duruma getiriniz. Frenler pasif durumdayken arka tekerler dönecektir. Tekerlekli sandalyeyi joystick ile kullanmadan önce motor frenlerini aktif duruma getiriniz. Frenler aktif durumdayken arka tekerler dönmeyecektir. Açma kapama düğmesine basarak tekerlekli sandalyeyi açabilirsiniz. Üst kısımda şarj göstergesi bulunmaktadır. 3 adet kırmızı led şarjının bitmekte olduğunu, 3 adet sarı led yarım şarj kaldığını, 3 adet yeşil led tam şarj olduğunu göstermektedir. Alt kısımda hız ayar düğmeleri ve 5 adet hız göstergesi bulunmaktadır. Azaltma ve arttırma düğmelerine basarak hızınızı ayarlayabilirsiniz.
Orta kısımda sesli ikaz düğmesi bulunmaktadır. İvme kolunu kullanarak tekerlekli sandalyenizi ileri geri, sağa sola hareket ettirebilirsiniz. Ayağa kalkış sistemini çalıştırmak için düğmeye basınız. Sistemin aktif olduğunu gösteren led yanacaktır. İvme kolunu ileri hareket ettirirseniz ayağa kalkış yönünde hareket edecektir. Geriye doğru hareket ettirirseniz oturur pozisyona gelecektir. Ayağa kalkış sistemini kapatmak için düğmeye basınız. Sistem kapandığında led sönecektir. Açma kapama düğmesine basarak tekerlekli sandalyeyi kullanıma kapatabilirsiniz. Joystick'i kullanıcı boyuna göre ayarlayabilirsiniz. Dilerseniz kullanıcının tercihine göre sol tarafa takabilirsiniz. Destek kemerlerini açınız. Kolçakları yukarı doğru kaldırınız. Kullanıcıyı tekerlekli sandalyeye oturtunuz. Diz destek kemerini kullanıcıya göre ayarını yaparak bağlayınız. Göğüs kemerini de kullanıcıya göre ayarlayarak bağlantısını yapınız. Kolçakları aşağı doğru indiriniz. Açma kapama düğmesine basarak tekerlekli sandalyeyi açınız. Ayağa kalkış sistemini çalıştırmak için düğmeye basınız. İvme kolunu ileri hareket ettirirseniz ayağa kalkış yönünde hareket edecektir.